Merhaba millet, ben Altuğ ve Ultimate Progression Sky Mod Paketi serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisiniz. Umarım hepinizin keyifleri yerindedir. Hemen videonun başındayken de videoyu beğenip eğer kanala abone olursanız beni çok ama çok mutlu etmiş olursunuz. Hatırlarsınız ki bir önceki bölümümüzde açıkçası ne yaptığımızı bilmiyorum. Çünkü aslında bir bölüm daha çektim ben. Ancak hani bölüm kaydı gecenin geç bir vakti olduğu için biraz çok sersem, şapşal ve çok saçmaladım. Video kaydını renderına alırken çok dinledim, çok şey yaptım. O yüzden ben o bölümü yayınlamayacağım. Bu sebepten ötürü yayınlanmayan bölümde ne yaptığımızı ufaktan sizlere bahsedeceğim. Şimdi öncelikle bu sieve'lerimizi 25'e çıkardık. Bunu bilmiyorum, önceki bölümde söyledim yoksa daha önceki, yani sizin izlediğiniz bölümde söyledim mi bilmiyorum. Buraya böyle bir alan yaptım. Bu alanı tabi bölüm arasında yapmıştım. Arc Furnace'ı yaptık. Zaten en büyük olayımız bütün bölüm boyunca yaptığımız arkadaş buydu. Ancak şu anda bunu kullanmayacağız. Daha doğrusu kullanacağız. Ancak hani şöyle kullanmayacağız. Bu alanı yapmamın bir sebebi var. Biraz düşündüm, taşındım. Biraz paketi inceledim Creative dünyada. Düzgün bir yolda ilerlemek istiyorum. Öncelikle de bir tabii ki de şu elektrik üretimimizi artık bir sınırsız hale, yani otomatik bir hale getirelim. Daha sonrasında da artık bu Duster, Gravel'dır, Sea, işte Sand'dir, Netherrack'tır, Soul Sand'tir, bunları bir otomatik halde biz bir sieve'leyen mekanizmaya geçirelim. Bu bölümde amacımız o, artık düzenlemeler bir çek düzen vermemiz gerekiyor. Çünkü öbür türlü sürekli hep bir kaynak eksikliği, hep kaynakların ucu ucuna yetmesi. Yani şu arkadaşı yapmak için gerçekten son steel'ı kullanmıştım mesela. Tabii gecenin 3 olduğu için dediğim gibi biraz böyle bir hem ses tonum düşük. Yani size izletmek istediğim bir video değil açıkçası. Yani ama hani ileride kayıt duruyor elimde yani. Renderlanmış şekilde. Render de bitti. Sabahleyin render yaptıktan sonra ben izliyorum videoları. Yani bir eksiklik, bir atladığım kısım var mı diye veya işte araya gelen siyah ekran gibi bir şeyler var mı diye bakıyorum onlara da. O şey yapınca zaten gecenin ikisi mi üçü mü neydi? Bir de ondan sonra gece 4. Arada bir 2 saat bir boşluk var. Orada ben maden kasıyorum, steel bekliyorum vesaire falan. Artık iyice iyice bir saçmalamaya geçince biraz açıkçası kusura bakmayın, yayınlamaktan vazgeçtim yani. O videoyu size izletmek istemem yani. O yüzden şimdi devam edeceğiz kaldığımız yerden. Ne yapacağız? Termojeneratör yapacağız. Bu termojeneratör aslında bayağı kullanışlı bir şey. Şimdi öncelikle elektrik paste yapmamız lazım bizim bol bol. Öncelikle gidelim bir aşağıya uyuyalım. Evet, uyuyamıyoruz. Daha 10 saniyemiz varmış. Neyse tamam. Sıkıntı değil. Şimdi öncelikle şu dielectric paste'ten yapmaya bakacağız. Tabii ki bu halini yapacağız ki 24 tane elde ediyoruz. Ama bu halini yapmak mantıklı. Onu düşünüyorum şimdi. Blaze'li hali. Yani zaten sınırsız odun kömürümüz, clay'imiz olduğu için açıkçası onu yapmaya gerek yok. En azından artık şunları düzgün bir şekilde çalıştırmak istiyorum. Bunların da bu versiyonu bırakmamamız gerektiğinde açıkçası öğrenmiş olduk. Şimdi Clay'imiz zaten elimizde var. Gidelim biraz kömür alalım. Yoksa yapalım. Hemen bir odun kömürü. Daha sonrasında da ben sanki koymuştum diye hatırlıyorum. Önceki kayıp bölümde. Evet, koymuşum. Güzel. Tamam, şimdi gidelim. Buraya da bir ufak bir drawer koydum. Kaç tane koymuşum? 5, 15 tane koymuşum. Drop girdi. 15 tane koymuşum. Dur, hepsini istemiyorum ya. Şey silinmesen. En azından madenlerimiz, evet, o bu arada windmill fark edeniniz varsa buglanıyor. En azından madenlerimiz tek bir yerde düzgün bir şekilde dursun istiyorum. Hemen gidelim şuradan bir toplayalım. Şimdi nedir bu termojeneratör? Aslında ya bedava güç kaynağı, bedava elektrik, hiçbir masrafı yok. Size öyle söyleyebilirim. Bu bir ve bu da iki. Tamam. Bunun altına lav koyuyorsunuz ve sadece su bağlıyorsunuz. Başka hiçbir şey yapmıyorsunuz. O kendi kendine üretiyor. O kadar da güzel bir şey. Şimdi basic kapasitör yapmamız lazım. Tabii onun için hem redstone lazım hem de demir lazım. Neyse ki demirlerimiz problem değil. Üzerimizde de var, burada da var. Hatta biz yeri gelmişken şunları bir çevirelim. 16 tane de 16 tane dahadır. Ya ve görmüş olduğunuz gibi de bu arada bilmiyorum önceki bölümde var mıydı? Bak burada kovamız varmış. Neyse, çok da önemli değil. Bayağı bir para harcadık. Bayağı paramız da sıfırlandı. O yüzden artık bu kaynak otomasyonunu yapmanın gerçekten vakti geldi de geçiyor. Yani biz bu zamana kadar niye bekledik hatta? Tabii ben redstone da almayı unuttum. Açıkçası bilmiyorum. Biraz böyle plansızlıklar bizi çok aslında parçaladı. Öyle bir durum da var. Yemeğimiz burada mı? Burada, tamam. Plansızlıklar dediğim gibi bizi biraz parçaladı. Yani bizim amacımız tabii ki bu paketlerin ilk başlarında kaynaklarımızı otomatik hale getirmek. Ben direkt böyle bir Immersive Furnace'ına çökünce tabii ki bir anda elimizde olmayan kadar steel harcamış olduk. O da bizi üzdü açıkçası. Şöyle iki tane yapalım. Daha sonra bunları bu şekilde de çevirebiliyorsunuz. Daha sonrasında dielectric casing lazım. Onun için de görmüş olduğunuz gibi iron bar yapmamız lazım. Hemen şöyle 32 tane yapalım. Artık yani kıyamıyorum. Artık kıyıyorum yani. Hiç şey yapmıyorum bunlara. Şöyle 16 tane de bundan yapalım. Zaten dielectric paste yaparız. O sıkıntı değil. Evet, hemen şu horizontal yapmamız gerekiyor. Hadi bir 8 tane de 16 tane de horizontal yapalım. Karışmasın onlar. Şöyle 2, 3, 4, 5 tane yapacağız. Toplamda 5 tane jeneratörümüz var. Ona göre ayarlayalım. Daha sonrasında thermoplate yapacağız. Bunun için de redstone'a ihtiyacımız var. Ulan bütün redstone'ları almadım mı ben yanıma ya? Almamışım herhalde. Neyse, problem değil, sıkıntı değil. Hemen gidelim şuradan toplayalım. Hatta verdir hocam hepsini ya. Hiç uğraştırma zaten. Sınırsıza bugün bu bölümde artık bağlayacağız yani. Tamam, şimdi 3 tane de bu thermoplate'lerden gerekiyor. 2 9 tane yapabiliyoruz. Onun da sebebi hem Blaze Powder hem de Redstone mu? Galiba.
Neyse hemen gidelim şuraya. Daha doğrusu artık zaten dur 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 dur. Tamam, ben sınırsız yani redstone üretiriz de aslında, o sıkıntı değil de. Zaten aşağıda redstone'umuz var burada, gitmişken onu da alalım. Burada bir kazma mazma bir şeyler var mı? Yok. Neyse şunu toplayalım burada. Lan kazma burada da diye şey yaptım da burada değilmiş. Evet. Neyse tamam, hemen gidelim. Bak demir de varmış burada. Güzel. Bunlar lazım olacaklar bize. Şöyle hemen şunu aldık. Şuradaki arkadaşı alalım. Bu arkadaş dolmuş bile neredeyse. Okey, güzel. Gayet başarılı. Ha tabii gelmişken şunların bir tanesini söyle. Abi gider misin? Bir de bana vuruyorsun böyle yüzsüz gibi. Suratına yapıştıracağım bir tane. Evet, ilk termo jeneratörümüzü yapmış olduk. Bunu da bağlayacağız ama onun da öncesinde bir netherrack üretimi bırakalım. Bu arada bunu da otomatikleştirdim görmüş olduğunuz gibi, artık hani lazımdı. Çok yüksek miktarda lazımdı yani. Zaten basit de bir sistem. Bunu da şimdi buraya kuracağız. Öncelikle gidelim şu lavı bir bağlayalım. Daha sonrasında başka bir problemimiz kalmıyor. Diğerini de aşağıya bırakalım bu arada. O da dolu versin. Aşağıdakinden daha fazla üretebiliyoruz. Bu zaten yani nereden baksam bayağı bir dolmuş. Evet, bayağı bir dolmuş. Tabii güzel. Ben pipe wrench'imi bıraktığım için şu anda düşmedim. İşte Pro Minecraft skill'leri. Eski parkurculardan kim kaldı değil mi? Hemen gidelim şuradan pipe wrench'imizi alalım. Burada upgrade'imiz varmış. Upgrade'imiz çok da önemli değil açıkçası. <laughs> Hatta elimizde de var. Hemen gidelim. Şunu bir bağlayalım. Şunu da koyalım içerisine. Daha sonra senin içine de ben bir 64 tane bırakayım. Bu direkt otomatik şekilde görmüş olduğunuz gibi dolduruya veriyor, dolduruya veriyor. İşimizi şimdilik görecektir fazlasıyla. Ha, biz de gidelim bari aşağıdaki yaramayan elemana bir şey bırakalım. Hem zaten şu tankı da elimizden çıkarmış oluruz. Hem de şunu bırakalım. Yani gerçi zaten üretmesi kendine hayrı yok ama olsun. Olsun be. Çeksin bu, üretsin. Sıkıntı değil. Şimdi şuradaki bir boş eşyaları mesela şunları bir atalım şuraya. Bunu da atalım. Tamam, bunlara ihtiyacımız yok. Tamam. Bunları bir toplayalım. Bunları da atalım yine buraya. Tamam, o kendi üretir şu anda. Al. Direkt hatta fullleyelim seni. Sen de o sıra bize yarım yamalak bir redstone çıkar bakalım. 25 tane oldu. Şimdi çok rahat eritebiliyoruz. Öyle bir güzelliği de var. Bakın o burası yapmış bile. Aslansın be. Hemen gidelim. Hem de size de şeyi göstereyim. 25 çarpı yani 25'li sieve'in <laughs> güzelliğini göstereyim. Gerçekten süreyi bayağı bir kısalttım. 9'dan 25'e çıktık. Orası da ayrı bir mevzu da. Yani şöyle gerçekten 3 tıkta direkt şeyi bitirebiliyoruz. Bir stack'i yiyebiliyoruz. Buradan da hesap ederek aslında direkt 27 tıkta bir stack diyebilir 1.9 stack diyebilirsiniz. Ama o işler de öyle olmuyor. Bir de üzerine tam 25 olmadığı için 3-4 tane artıyor ya. Hani stackler 25'in katı olmadığı için direkt aslında daha az bir şekilde hemen tık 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 bitirmiş olabiliyoruz. Öyle bir güzelliği var. Tamam, ilk termojeneratörümüzü yaptık. İkincisini yapalım.
Onun için de bizden şey istiyor. Tamam. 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 Daha tabii daha sonra zaten bunları upgradeleyeceğiz. Daha sınırsız bir hale getireceğiz. Bu arada bu enerji pipe'ları, bu sekmedeki enerji pipe'ları kullanmak da şu tür bir şey için çok çok mantıklı. Bu sana yetmez. Yetiyor mu? Helal olsun vallahi. Bunun üretimi de güzel. Yani 40 galiba üretiyordu. Bakalım. Geç bakarız şimdi birazdan üzerine gelince de. Şunları hemen bir üretelim. Aradan bir çıksın. Bir yaptık. İkinciyi yaptık. Üçüncü yapamadık. Neden? Çünkü bu arkadaş yok. Tamam. Şundan yaptık. Çevirdik. Tamam. Thermoplate istiyorsun. 3 tane. Evet, onu da başarılı bir şekilde yaptık. Yine blaze'imiz az bu arada. Redstone üretmemiz lazım. En azından şimdilik. Şimdi şunu nereye? Ben şöyle değil de şöyle kurmak istiyorum. Tamam. Daha sonrasında aşağıdan bunlara bir line açacağız. Buralara lavlarını koyacağız. Hemen de aşağı inerek bunu yapalım. Aha da bu şekilde. Tamam. Daha sonra şunları kır. Bunlar gereksiz değilmiş. Bu gereksizmiş. Tamam, bunları da böyle kapat. Böyle de güzel oldu aslında. Burası. Biraz daha bunun büyüğü ama daha işlevsel. Tamam, şunu bir alabiliriz. Şimdi hocam bana bütün kovalarımı ver. Zaten 3-4 tane yetiyor. 2, 3 burada var. Bir tane hemen gidelim. Öncelikle bir sink yapalım. Tabii sink için clay'e ihtiyacımız var. Terakota ihtiyacımız var. Değil mi? Terakota'ya ihtiyacımız var. Clay'e, brick'e ihtiyacımız yok. Sink'e bakalım. Aynen, terakota'ya ihtiyacımız var. Evet. O zaman şunu bırakalım buraya madem ihtiyacımız yok. Boşu boşuna harcamayalım yani. Hemen gidelim bir yemek yiyelim. Daha sonrasında bir uyumaya doğru gidelim yine tekrar. Burası en azından dediğim gibi biraz daha bizim işimizi çok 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 daha rahatlatacak. Aslında bu heat generator'ı biz temel olarak kullanıyormuşuz. Bunu da öğrenmiş olduk. Ben böyle hani alternatif enerji kaynağı ararken zaten ben bu heat generator'ı hiç sevmiyorum. Mekanizmanın gerçekten en boş jeneratörü. Hiçbir işe yaramıyor. Elinde köpek gibi de tüketiyor. Yani verimsiz oğlu verimsiz yani. Bir mühendisin gözünden geçerse bu cevabı söyleyebilirim yani. Verimsiz oğlu verimsiz yani. Yani şunu bir de dükkanda verseler, sanayide yap deseler, sınavda verseler kullanmam bile yani. Biraz anılar sanayi zamanlarına gitti. Neyse, olabilir. Şimdi o zaman dust var elimizde. Hemen gidelim şöyle birkaç 5 tane yapacağız. Tamam. Bunu da bağladık şeye zaten. O da güzel oldu. Hadi gelmişken yapalım bir 10 tane. Bir tane daha sink yaparız. O sıkıntı değil. İlla ki yaparız yani. Cebimizde bulunsun. Hemen şunları da böldürelim şeylere. Tamam. Şimdi ben diğer eşyalarımızı yapmaya geçmek istiyorum. Ve bunun için de buraya redstone bırakmamız lazım. Al bıraktım. Sen bana bir üret. Beşer beşer. Daha sonrasında şuradan bir su alalım sink için. Tamam. Hemen gidelim bir sink yapalım. Okey. Sinkimizi de yaptık.
Bizim fluid pipe'larımız nerede acaba? Bakalım, burada da değil. Aşağıda kaldı yüksek ihtimalle. Çok yüksek bir ihtimalle. Onları da bağlayacağız işte birbirine. Bu lavdan ısıyı alacak. Buradaki aslında suyu kullanmadaki temel sebebimiz aslında soğutucu olarak kullanıyoruz. Termojeneratörü soğusun diye. Yani soğutmazsak patlar mı Astro? Açıkçası bilmiyorum. POV konusunda çok daha fazla bilgim olduğu söylenemez. Çok da böyle hoşuma giden bir mod değil yani. Ama burada hayatımızı kurtarıyor işte. İşte cenazene mekanizm beklersin. Cenazene POV gelir. Dur hayatında öyle bir deyim var da boş verin şimdi, ben iyice saçmalarım. Bilmediğim bir şey biliyormuş gibi şey yapmak için. Tam zaten böyle bir tane daha gelecek. Daha sonrasında bunlar tamamlanmış olacak. Daha sonra artık şu sieve'leri bir yapalım. 10 tane mi, 100 tane mi, 1000 tane mi yapıyorsak yapalım. Ondan sonra rahatlayalım. Bakmadık ki bizim burada fluid pipe'ımız var mı diye. Çok başınız döndü biliyorum, haklısınız. Bir şey de diyemem. En azından denedik. Burada değilmiş. Okey. Son kez de bir aşağıya bakalım. Zaten dur. Gerçi bakmamıza gerek var mı? Teknik olarak yok. Yani yoksa da şuradakileri sökeriz yani. Burada hayvan gibi var zaten. Yani Geza burada da var ama olsun. Allah razı olsun. 15 tane üretmişsin reis. Yani hakkını ödenemez. Ne diyeceğim bile bilemedim yani. Teşekkür ederim. Şimdilik bunları bir bağlayacağız tabii ki de. Şöyle biz şu arkadaşları tabii öyle koyamayız. Şöyle koyarız. Tamam. Bunu da suları çeksin içerisine. Bu 1, 2, 3. Tamam. Görmüş olduğunuz gibi saniyede 20 üretiyor. Daha tik başına 20 üretiyor. Yani saniyede o zaman 20 çarpı 20'den 400 üretiyoruz aynen. 400 horse enerji üretiyoruz saniyede. Görmüş olduğunuz gibi coolant olarak da temperature water'a suyu kullanıyoruz. Şimdi bir tane kaldı, onu da yapalım. Daha sonrasında artık bu sieve'li muhabbetlerine geçelim. Şimdi bize sieve'ler için ne lazım? 1. Bunları otomatik üreteceğimiz mekanizma lazım. Yani bunlar. Bunları buraya taşıyacağız. Bu arkadaşları. Çünkü zaten burada hali hazırda dust üretiyoruz. Bir daha bunları sieve'de hammer'dan geçirmeye gerek yok. O hammer'ları soul sand ve daha sonra netherrack için kullanmak istiyorum. Hazır zaten burada üretiyoruz. Bunu direkt çektirelim, atalım şeye. Ama buradaki sıkıntımız şu. Kaynağı tamamen buradan sökmemiz lazım. Bunu da yaparız. Bu da problem değil açıkçası. Bilmiyorum problem mi? Değil. Yaparız yani. Evet. Şimdi gel bakalım. Oğlan. Mesh'ini ver oğlum, mesh'ini ver. Şimdi bu arkadaş bize dust üretecek. Dust'ı Iron Mesh üreteceğiz. Onunla ilgili ilginç bir mantık yapmak istiyorum. En azından zaten artık enerji kaynaklı konusunda sıkıntımız yok. Şimdi bu arkadaş bunu buraya yaptı. Tamam mı? Şimdi buradaki olayımız şu. Biz Dust'tan ne kadar ne üretiyoruz? Iron Mesh'li Dust'tan daha doğrusu ne üretiyoruz? Ona bir bakalım. Hemencecik Iron Mesh'li halinden 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane farklı şey üretiyoruz. Tamam.
Bunu da şimdi farklı bir şekilde yapacağım. Göreceksiniz. Direkt drawer'lara aktaracağım. Artık ondan sonrası ona kalmış bir şey. Ben karışmam yani. Evet, şimdi gidelim bir drawer yapalım. Evet, Macaw'ın da yani furniture'ları bilmiyorum. Neyse, şimdi sevene var sevmeyene var, bir şey diyemem. Şimdi arkadaşım öncelikle şunları bir gönder. Bunlar bana lazım değil. İkincisi, evet, şunu bir ver bana. Ben şöyle kafadan bir 8 tane üreteyim. Burada yok mu? Yokmuş. Tamam. O zaman 12 olacak, yapacak bir şey yok. Şunu bir çevirelim. At hocam bunları buraya. Tamam. 12 tane. Şuradan 2'yi at. 10 tane lazım bana. Tamam. Gerek kalanı at, gönder şimdi şuraya. Okey, şimdi buna bir eşya pipe, item pipe'lamamız lazım. Daha sonrasında o arkadaş buraya dağıtacak bunları. Şöyle direkt 5 yapalım. Şuraya bir koyalım. Tamam mıyız? Tamamız. Item pipe'ım lan elimdeydi. Nereye koydum ya? Ya vallahi elimdeydi ya. <laughs> Vallahi çıldıracağım en sonunda. Tamam, burada var. Şimdi bu arkadaş buradan alacak ve buraya dağıtacak. Dolarsa yani dolarsa da şükür ya Rabbi diyeceğiz. Tamam, bu elektriği buradan alacak. Daha sonra elektriği karışmaması için pipe'ların, ondan bahsediyorum. Item buradan alması lazım. Elektriği buradan alması lazım. Tamam. Ona okeyiz. Onda sıkıntımız yok. Evet, şimdi create mekanizmasını çalıştıralım mı? Buraya taşıyalım mı? Onu düşünüyorum. Gerçi idareten şunu kullanabiliriz. Tabi inşallah compact'te almaz. Gerçi dust üretiyor. Compact'te almaması lazım teknik olarak. Yani kompreslenmişi almaması lazım. Hocam ben şunu bir ceplesem. Tam biliyorum envanterimde yer yok ama inferium atabilirim. Zaten burada düzenleyeceğiz. Buradaki her şeyi bir taşıyacağız. Bir düzene geçireceğiz artık. Şimdi burasını niye kullanmıyorsun? Bilmiyorum. Burası çok dağıldı. Ben bu tür dağıl şeyi toplamaktansa yeni bir şey yapmayı daha çok seviyorum. Yani olan şeyi niye toplamıyorsun diye soracak arkadaşınız illaki vardır. Haklısınız da, bir şey de diyemem. Şimdi ne dedik? Karışmaması için bunun böyle olması lazım dedik. Tabii ki şu anda buna elektrik gitmiyor. Çünkü biz bunları bağlamadık. Şu anda gidiyor. Zaten bu 40 üretiyor şu anda. Tamamı bu arkadaşa geldi. Görmüş olduğunuz gibi bu arkadaşımız da şu anda üretiyor. Okey miyiz? Okeyiz. Zaten bir tane daha termo gelecek. Zaten bu termoları yeri geldiğinde sık sık şey yapacağız. Upgradeleyeceğiz. Öyle bir güzellik olacak. Şimdi bu sistem çalışıyorsa eğer diğerlerinde bunu yapacağız. Ama bunu hammer'la yapacağız. Sadece de burada bayağı bak 7x64 var ya. İnşallah düzgün çekersin. Yani direkt dust'ı alırsın. O zaman sıkıntı olmaz çünkü. Daha sonrasında bunu da şöyle bağla. Tamam, şimdi mesh hatası vermen lazım. Verdin. Tamam. Dust'ı buraya düzgün bir şekilde şu anda bu arkadaş çekiyor. Buradaki glowstone'u almıyor çünkü şey. Tamam. Şimdi buradaki en önemli faktör bu arkadaş glowstone'u dağıtmaması. Yani hepsini tek bir yere toplaması. Buraya ikinci bir glowstone atmaması. Önemli olan kısım zaten burada bu. Ama anladığım kadarıyla şu anda öyle bir sorunla karşı karşıya değiliz. Güzel. Bu zaten bunun içerisinde bayağı bir var. Uzun bir sürede bunu götürür.
Şimdi burada önemli olan şey faktör elektriğimizin yetmemesi. Şu anda tekrardan elektriğimizin yetmemesi. Onun da sebebini anlamıyorum. Şu anda bu yetiyor. Bu direkt buradan alıyor. Tamam. Bu 20 üretiyor. Bu da 20 üretiyor. Bu toplamda 40 üretiyor. Bu da tek başına tüketiyor zaten. O zaman direkt bunun şey olmaması lazım. O zaman bizim bundan çok çok daha fazla yapmamız lazım ki biz bunu şey yapabilelim. Karşılayabilelim. Öyle bir durum da var. Çünkü daha buna hammer'lar gelecek. Veya bu crate sistemini bağlayacağız. Sadece hani 40 40 120 veya işte 160 tüketmiş şekilde yapacağız. Ancak bizim yani orada olabilir aslında. Yani hem crate sistemini taşımış oluruz oraya da hem de daha az elektrik tüketmiş oluruz. Ancak hani ona da şimdi girişecek bir şey değil. Çünkü yani gerek yok teknik olarak baktığınızda. Zaten belli bir üretimimiz var. Ha bu arada bu da kendi içerisine atıyor değil mi? Doğru. At şu tasları hocam ya. Neyse bir dakika. <clears throat> Pardon. Devam edelim. Ufak bir hemen bir kahve içip geldim. Şimdi bakalım dağıtmış mı? Dağıtmamış. Güzel. Şimdi buradaki en büyük problemimiz 3 şekilde de biz Iron Piece elde ediyoruz. Bu Iron Piece'leri saymayacağız bir sonraki Gravel'da ve Sand'de saymamamız gerekiyor. Çünkü biz bu dediğim gibi demir parçasını her şekilde elde ediyoruz. Burası raw üretim, burası pişmiş üretim olarak bölünecek de burada hani glowstone vesaire falan, bombalı falan kaldırırız. Onlar sıkıntı değil. Şimdi buraya da tam inferiumlar geldi. Elektrik tüketimimize bakalım. Tam yetiyor, yetiyor, yetiyor. Tamam güzel yetiyor. Bize şu anda şey oldu ama mesela öbürü yetmiyordu görmüş olduğunuz gibi. Bir de burada biz bir şey tüketmiyoruz. Yani şu an tamamen yani ısı ve su gücüyle aslında teknik aşağısında şey olduğu için, lav olduğu için ısı gücüyle diyebiliriz. Peki ben bunu direkt upgrade'leyebilir miyim? Upgrade'lerim. Hatta upgrade'lemem benim için çok çok daha iyi. Elektrik pes. Oo, ben bunu direkt upgrade'lerim. Dur. Ama dur. Ağlarım. Böyle bir şey olursa. Dur, şunu bir şey yapalım. Bunlar stacklenmiyor galiba. Şunları bir at. Tamam. Upgrade'lerimiz bizim için çok çok daha iyi. Zaten bu da kendi enerjisiyle bunu üretmeye devam eder. Ufak bir sürede olsa. Tabi zaten ileride Mekanism'in tabii ki de şeylerini yapacağız. Enerji küplerini yapacağız. O da bizim hayatımızı kurtaracak. Şimdi bize thermoplate çok lazım. Bunun için de blaze powder çok lazım. Blaze powder yapmamız için de dur şimdi bir saniye. Bir tam olarak sadece bu arkadaş mı eksik bizde? Tamam, direkt basic kapasitör eksik. Tamam. Nasıl yaparız diye düşündüm. Şimdi şunu da bir koyalım. Tamam, bunun içerisinde de zaten var. Bir şey konuşamıyorum. Konuşabilsem çok şey anlatacağım. Bir şey envanteri ben bir boşaltayım. Şu an bizim elimizdeki envanter önemli. O yüzden bunun karışmaması lazım. Yani bir çantamız olsa her şey çok çok daha iyi olur. Şimdi şunları bir bırakalım buraya. Ondan sonrasında şunu alalım, şunu alalım, sadece yemekle şey alalım. Ben bir hızlıca şu Blaze Powder'ları kasayım. Daha sonrasında Redstone'da kasayım.
Hatta dur redstone direkt alayım, ona başlayayım. Şuradan dust çalayım biraz. 9 stack falan. Onu halledip gelelim. Bunları direkt upgrade'leyelim. O zaman çok çok daha işimize geliyor. Hem de son jeneratörü de yaparız. Direkt burasını 5 deriz. Yani 2 kat, 2 katı. 2 nokta yani %120. O zaman ben hemen şunu bir halledip geliyorum. Evet, topladım, geri geldim biraz. En azından bir siteye yakın bir blaze'imiz var. Hemen gidelim bunları base'e geçelim starter'dan. Daha sonrası zaten işlemimiz çok çok daha kolay oluyor. Şimdi 4 tane var. 5 tane olduğunu varsayalım biz. Bu senaryoda bu arkadaştan, gerçi dur. Direkt 8 tane yapalım biz de. Önce elimizdekileri bir upgrade'leyelim. O en sonuncuyu en son yapacağız. Evet, tamam, hemen gidelim. Redstone blok yaptık. Daha sonrasında şöyle yaparsak okeyiz. 1. Ha, bu arkadaştan eksik. Tamam. Tam yetiyor şu anda. 2. Şimdi elektrik paste'imiz eksik. Ha, neyse ki o en kolayı gerçekten de. Hemen gidelim şuradan bir lav alalım. Hoppa. Bir atladık. Hemen şuradan geldik. Şöyle yaptık. 3 ve 4. Hemen gidelim bunları koyalım. Şimdi bakalım belki de buna geçirebiliriz. Yok, burada artık Energizer Steel'e geçmemiz lazım. O da yani sonraki videoların işi. Bu bölümde yapabileceğimiz bir şey değil. O yüzden şunları koyalım. Görmüş olduğunuz gibi şu anda güzel bir üretimimiz var. Şimdi hemen hiç vakit kaybetmeden şöyle koyalım. Daha sonrasında şu arkadaşı koyalım. Zaten bu 256 kadar destekliyor tek başına. Şu anda görmüş olduğunuz gibi hiçbir şekilde bu arkadaş bunlara müdahale edemiyor. Yani hem doluyor hem de bizim hammer'ımızı çalışmaya devam ediyor. Evet, güzel oldu. Temelde sistemin mantığı bu şekilde olacak. Hani bu bölümde size ondan bahsetmeyi, bu sistemi göstermek istedim. Temel geçiş de bu şekilde olacaktı. Hemen gidelim. Şu sonuncuyu da alalım. Ancak yine bizim kazmamız yok. Bunu pickaxe'le kırmamız lazım. Compressed hammer'ı sayıyor musun pickaxe'ten? Saymıyorsun. Tamam, illa yukarı çıkıp alır. Şimdi hepsini de bütün demirlerimizi de şeye koymakla uğraşmayalım. Sonuncuyu da yapalım. Onu da basic tier'a, starter'dan basic'e geçelim. Daha sonra 45x5'ten direkt elektriklerimizi sınırsız bir şekilde, daha doğrusu sınırsız bir şekilde değil de hani bedava bir şekilde, aslında bedava bir şekilde elektriklerimizi üretmiş olalım. Hemen şöyle gidelim. Blaze'imiz 25 tane var. Tam redstone'umuz da var. Her şeyimiz var. Hemen gidelim şu sonuncuyu da alalım. O zaman zaten bu arkadaşların bir anlamı kalmadı. Görmüş olduğunuz gibi bunların hepsini aslında bu sistemlerde hazırda dursun. Yani illaki bir yere işleriz, sokuştururuz, bir şeyler yaparız, döndürürüz yani. Hemen gidelim bundan yapmaya başlayalım. Öncelikle electric casing lazım bize bundan.
Tamam. O da şurada kaldı. Artık hani buraya da belki bir şey koymak gerekebilir. Crafting Station. Hemen şöyle gidelim, koyalım. Evet. Dönüştüreceğim direkt hepsini ya. Böyle 8 tanesini de çevirelim. 2 tane yapacağız da çünkü. Hop 1, hop 2. Daha sonrasında sadece şu thermoplate'lere ihtiyacımız var. Ondan da 4 tane üretebiliyoruz. Çünkü şeyden 4 tane var. Hemen gidelim. Bundan üretelim. Bundan da aklımızdayken bir üretelim. 5. üretelim. Daha sonra bir tane daha lava ihtiyacımız var. Tamam. Hemen gidelim. Şu dielectric paste'ten de üreteceğiz. Tamam. Başarılı bir şekilde ürettik. Buraya geldik ve bunu da direkt şeye geçirdik. Güzel. Tamam. Hemen gidelim buradan bir lavımızı koyalım. Daha sonrasında orayı da başarılı bir şekilde halletmiş olacağız. Ben oraya boşluk bıraktırmadım değil mi? Bıraktırmamışım. Evet, tamam. Ufak bir lav faciası yaşamadan önce aşağı katımız başarılı bir şekilde bunu da koymuş olduk. Şöyle lavımızı koyalım. Daha sonrasında bunu koyalım ve bunu da sisteme yine bağlayalım. Görmüş olduğunuz gibi bu da üretmeye başladı. Bu da 45 üretiyor. Bakın bu şu anda bizim hammer'ımıza giden arkadaş. Görmüş olduğunuz gibi yine güzel bir şekilde üretiyor zaten. Yani bu sink dediğimiz arkadaş oyunun en güzel eşyası olduğu için işlev konusunda asla suyumuz bitmeyecek. O yandan da güzel oldu efendim. O zaman teşekkür ederim videoyu buraya kadar izlediğiniz için. Umarım ki video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve seri takip etmek istiyorsanız da kanalıma abone olabilirsiniz. O zaman yarınki videoya kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere ve hoşça kalın.